Evet, e, Motobalistik'ten tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Turismo elli ile beraberiz. Yaklaşık bir haftadır Turismo elli e, servisteydi. seksen C C'ye yükseltildi. Ben ilk videomda da bahsetmiştim zaten. E, o videoda da izlerseniz detaylarını falan merak ediyorsunuz. Eğer izlemediyseniz onu tekrar izleyin. seksen C C'ye yükseltilmesi için <clears throat> e, beyin, e, enjeksiyon beyninin sökülüp fabrikaya gönderilip yazılım güncellemesi yapılması gerekiyordu. O sebeple bir hafta gibi bir süreç olacağını söylemiştim ben diğer videoda zaten. Gel üstüme çık, gel, gel. O sebepten dolayı bir hafta falan servise yattı motorum. E, seksen C C'ye çevrilmek için. Çünkü beyin söküldü, fabrikaya gönderildi, fabrika yazılım güncelledi, tekrar buraya gönderdi falan. Aydın Nazilli'ye gidip geldi beyni. O yüzden bir hafta kadar bekledik. Ama ne değişti? Motor cidden çok değişti ve çok güzel oldu. seksen C C'ye çevrilince. Yani hızlanmalarına falan bakın şimdi düzlük, yani hafiften eğimli bir yer ama düzlük nispeten. Yani hızlanması bakın. Dip gaz yapıyorum direkt, hani hiç öyle ayılma bayılma yok. Gördüğünüz üzere gayet güzel hızlanıyor ve e, altmış yedi kilometre hızda, e, on bin beş yüz devir, altmış yedi kilometre hızda devir kesiyor motor. altmış yediden yukarıya çıkmıyor. Yani bilginiz olsun, eğer hani gittiğinizde işte kaç kilometre hız yapacak motorun falan diye sorarsanız, yok seksen yapar doksan yapar falan diye sıkan olursa bilginiz olsun, altmış yediden yukarıya kesinlikle, bakın şu an devir kesiyor motosiklet. Bilmiyorum, böyle hu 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 diye böyle devir kesiyor motor. altmış yedide devir kesiyor arkadaşlar motor. Eğer aksini iddia eden biri varsa pazarlama tekniğidir. Bilginiz olsun. altmış yediden yukarıya seksen C C'ye de çıksa çıkamıyor. Ha, bunun çözümü yok mu? Var. Ki ben bu çözümü de kendimce çözdüğümü düşünüyorum. Daha henüz denemedim çünkü o yüzden düşünüyorum diyorum. Bir varyatör kiti aldım ben. Ee, G Y altı motorlar için üretilmiş bir varyatör kiti. Bu, e, ön varyatörün aynalarından bir tanesini değiştiriyorsunuz. O kitin içerisinde var. E, bir de bagaları var. Ağırlık bagaları. altı, yedi ve dokuz gramlık bagalar. E, ve o daha dik açılı olan bir ayna. E, başka ne vardı? Burcu var.
Orta göbek burcu. Bir de yaylar falan var içinde. Ee, onu görselini olmazsa videoya eklemeye çalışırım becerebilirsem. Bu arada video montajda çok yetenekli değilim. Anlamışsınızdır herhalde zaten. Uh, uçtuk. Ee, o varyatör kitini ilave ettikten sonra motora süratinde biraz daha artış olacağını düşünüyorum. Çünkü daha dik açılı olduğu için o ayna kayış daha fazla yukarıya çıkacak. Daha fazla yukarıya çıktığı için de arkadaki debriyajı daha yüksek devirde çevirecek. Daha yüksek devirde çevirmesi de tekerin daha hızlı dönmesine ve doğal olarak da hızın artmasına sebep olacak. Ha, ne bekliyorum? altmış yedi yapıyor. Hadi yetmiş beş olur herhalde. Hani yetmiş yetmiş beş arası falan bir sürat bekliyorum ben. Daha üstünü bekleyemiyorum yine de. Hani o işlemi yapmış olsam da. Yaklaşık üç yüz lira kadar bir maliyeti var o kitin. Montajı hariç sadece parçanın fiyatı üç yüz lira civarında. Motorun genel anlamda şu anda seksen C C'ye çevirdikten sonra ara hızlanmaları, e, yokuş performans falan oldukça gelişti. Doğal olarak tork arttı, beygir arttı çünkü malumunuz üzere. Ama yürüyen aksamda bir değişiklik olmadığı için tabii ki altmış yedi kilometre hızla limitli kalıyor. Yürüyen aksamla da biz elden geçireceğiz işte. Bakalım yapabilirsek onu yapacağız. Motora onun haricinde ee, bir takım daha eklentiler yaptım. Şu anda gündüz olduğu için pek anlaşılmayabilir ama Amerikan sinyal yaptım motora. Ve aynı zamanda ee, bu farın içindeki yuvarlak o gündüz farı olarak tabir ettiğimiz bu Angel far var ya, hani park lambası. Onu da fardan bağımsız bir şekilde getirdim. O artık kontağı açtığımda direkt yanıyor. E, far yanmıyor ama sadece o gündüz farı yanıyor ve sinyaller yanıyor Amerikan'la beraber. Şimdi bir yerde durup bunu da gösteririm. Ve e, bir tane de far sensörü sipariş ettim. Karanlıkta farı yakıp aydınlığa gelince söndüren bir sensör modül. Onu sipariş ettim. O da geldiği zaman onu da bağlayacağım. Hani gündüzleri sadece gündüz farım ve sinyallerim yanacak. Hava karardığı zaman farları da yanacak. O şekilde bir sistem oldu ve onda follow me fonksiyonu da var o modülde. O follow me fonksiyonunu da şöyle kullanacağım. Motoru stop etmeden evvel bir uzun bir kısa yaptığım zaman uzun farın e, artısından tetik alacağım ona. Uzun farı yakıp söndürdüğüm zaman motoru stop ettiğimde artık e, belirlediğim süre kadar farı yanık kalacak motorun. Bir follow me özelliği olacak yani. Yani bildiğiniz üzere yani modelli araçlarda da sonuçta selektör attığınız zaman follow me devreye giriyor. Hani hepsinde öyle değil ama fiyatlarda falan öyle.
Yani önümdeki Linea gibi bir aracınız varsa isterseniz deneyin. Arabanızı istop ettikten hemen sonra selektör kolunu kendinize çekerseniz ekranda follow me otuz saniye, altmış saniye, yüz yirmi saniye gibi çıkacaktır seçenekleri. Oradan bu şekilde çalışabiliyor. Ben de bu aynı mantığı düşündüm. Lan dedim hani onlar da öyle. Bu da fabrikasyon gibi olur yani uzun kısa yap. Follow me devreye girsin. Mantıklı geldi. O şekilde yapacağım o yüzden. Ee, ve e, bu far sensörü dediğim olay uzun fara kesinlikle müdahale etmeyecek. Yani gündüz far sönük de olsa yine uzun farla selektör atabileceksiniz. Yani engel olmayacak. Hani bunu yaparken de olmazsa bir video çekerim eğer isterseniz. Aynı zamanda Amerikan sinyal modülünü nasıl yaptığımı, e, sadece bu bahsettiğim Angel'ı nasıl tek başına yakabildiğimi, onları da detaylıca dilerseniz, hani yorumlarda belirtirseniz video çekerek detaylı bir şekilde anlatırım. Siz de evinizde kolayca yapabilirsiniz. Şu gölgede daha iyi anlaşılır diye şurada duruyorum. Evet, e, durdum. Şu anda gördüğünüz gibi e, gündüz farı yanıyor, sinyaller yanıyor. Bu şekilde gözüküyor motor. Daha şık durdu. Böyle hani daha böyle daha harika duruyor yani, ne diyeyim, nasıl tabir edeyim, daha güzel durdu. Motor, motor çalışınca evet far tekrar yanıyor. Far sönüyor. Motor stop edince tekrar yanıyor. Ha, bu arada bu sensörü de, bu far sensörünü de modülünde aynı sistem yapacağım yine. Motor çalışmadığı sürece far yine de yanmayacak. Motor çalıştıktan sonra hava aydınlıkta yanmayacak. Hava karanlıkta motor çalıştıktan sonra yanacak. Ben o şekilde bağlayacağım. Ama siz yine dilerseniz kontak açıldığında yanabilecek şekilde de bağlayabilirsiniz. Onu da gösterebilirim. Elektrik tesisatı da, motorumuzun elektrik tesisatına ulaşmak çok kolay arkadaşlar bu arada. Şu iç granajda dört civata var. Görmüşsünüzdür. Şuralarda anahtar kontağın üzerinde ve altında ve sol tarafta iki tane olmak üzere dört civata. O dört civatayı söktüğünüz zaman şu ön taraftaki renkli kısım, ortadaki yani motorun gövde kısmındaki ortadaki kısım kapak kolay bir şekilde çıkıyor ve bütün elektrik tesisatı motorun orada. Aklınıza ne gelirse orada arkadaşlar. Her şey orada. Çok kolay bir şekilde müdahale edebiliyorsunuz. Hangi fişin nereye ait olduğunu bilmeniz yeterli. Onun içinde bir e, kontrol lambası gibi bir şeyiniz varsa zaten kolayca bulabilirsiniz neyin neye ait olduğunu.
Eğer ben video çekersem bir Amerikan sinyal nasıl yapılır, işte gündüz farı nasıl bağlarım gibi sorularım olursa ve ben bununla ilgili bir açıklama videosu çekersem zaten size hangi kablo nereye ait hepsini detaylıca söyleyeceğim, renk renk. İşte bu renk buna ait, bu renk buna ait diye. Bakın şimdi bir rampa performansı yapalım. Hatırlarsanız diğer videoda da bu rampayı denemiştik. Şimdi burası biraz şey, yukarıda bir daha duracağım. Evet, gördüğünüz üzere yani bu rampayı eski videomda yanlış hatırlamıyorsam ben yirmi ile falan çıkıyordu galiba. Şu anda gördüğünüz gibi otuz iki, otuz iki ile falan çıkıyor. Şuralarda bir daha durayım. Burası dik bir rampa. otuz dört otuz beş artmaya başladı hatta. Yani, e, ben bu varyatörü değiştirip bagaları hafiflettikten sonra bu daha da artacak. Yani baga ne kadar hafiflerse arkadaşlar tork o kadar artar. Bu arada onu da söyleyeyim. Ben internette biraz araştırma yaptım. Hani bir e, net bir açıklama bulamadım ama ustamla görüştüm. Ustamdan bir fikir aldım. Nasıl olduğu hakkında, nasıl çalıştığı hakkında bir bilgi almak için. Bagalar e, ne kadar hafiflerse tork artıyor. Bagalar ne kadar ağırlaşırsa beygiriniz artıyor. Yani ağır bagayla motorunuz daha geç hızlanıyor ama daha fazla hızlanıyor. Hafif bagayla motorunuz daha hızlı hızlanıyor ama daha erken bitiyor, yani son sürati azalıyor. Bu şekilde yani eğer öyle bir kit alırsanız kendinize hangisi uyuyorsa onu yaparsınız. Tekrar dik yokuşa geldim. Bu daha dik bir yokuştu. Diğer videoda da yapmıştık burayı. on yedi ile falan çıktı herhalde. Tam hatırlamıyorum. Basıyorum. Evet. yirmi dört yirmi beşi falan gördü bayırı tamamlayana kadar. Bence güzel rakam. Ve yine söylüyorum arkadaşlar, seksen C C'ye çıkarmanız motosikletin hızını altmış yediden yukarıya çıkarmıyor. altmış yediden üstüne orijinal fabrikasyon yürüyen aksamıyla çıkamazsınız. Yani e, şanzıman olayı var ya bunların. O dişli oranları altmış yedi kilometre saate uygun.
Yani motorun on bin beş yüz devir çevirmesi o dişli oranıyla altmış yedi kilometre saate tekabül ediyor. O sebeple, e, size seksen C C'ye çıkarıldıktan sonra yok doksan kilometrede çıkacak, yüz kilometrede çıkacak diye vaat verenlere itibar etmeyin. altmış yediden yukarıya kati surette çıkmayacak. Bunu tekrar söylüyorum. Ve videoya bir ara veriyorum. Ee, kanalıma abone olmadıysanız bir abone ol butonuna basarsanız da sevinirim. Hani buna ihtiyacım var. Ee, sizin yorumlarınız, abonelikleriniz, videoları beğenmeleriniz beni motive ediyor. Ben daha çok isteklendikçe, e, bu tür videolar çekmeye daha çok hevesleniyorum. Sizin için sürpriz daha birkaç motosikletim daha var. Bir arkadaşım daha yeni bir motosiklet aldı. Onunla da bir video çekeceğim. E, dokuz yüz C C'lik bir motosiklet. Çok bayılacağınızdan eminim. Yani motosiklet sever arkadaşlarım bayılacağına eminim. Çok deli manyak bir motosiklet. Bir bindim, kullandım. Ben kafayı yedim üzerinde. Çıldırdım yani. Bildiğiniz çıldırdım. Çok keyifli bir motor. Ve onun gibi birkaç motosiklet daha var etrafımda. Onlarla da hani mümkün olduğunca elime geçtikçe bu tarz içerikler hazırlamaya çalışacağım. Ve yine yorumlarda belirtirseniz bu gündüz farı nasıl bağladığımla ilgili ve Amerikan sinyali nasıl bağladığımla ilgili sizinle bilgi paylaşımı yapacağım. Bu arada rampa çıkıyorum gördüğünüz gibi. otuz yedi otuz sekizde falan çıkıyor şu anda. Hemen şurada bir yerde dik bir yokuş vardı. Orayı bir zorlayayım ben. Bakalım orada ne yapacak. Ben de sizle birlikte göreceğim. Daha önce hiç girmedim oraya. Bakalım şurada bir yerdeydi. Burası dik ama bahsettiğim yer buradan daha da... He, evet burada. Neyse şuradan döneriz. Burası da aynıdır diye düşünüyorum. Bakayım, evet. Evet, gördüğünüz gibi yani rampanın açısı bayağı dik. Dip gaz yaptım. Şu an tırmanıyoruz. Evet, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki ve çıktı. Uh, burada daha dikmiş. Bak. Burası da dik. Şurayı da bir zorlayalım. Evet, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki. Gördüğünüz gibi yani çok, e, yavaş da çıksa çıkıyor. Ama seksen C C'de yani bu kadar. Uh, keşke burayı deneseymişiz bak. Burası daha uzunmuş. Neyse.
Ee, rampada bu şekilde. Son süratte de dediğim gibi altmış yedi, altmış yedi, altmış sekiz son işte. Oh. Bayağı iyi hızlandı. Evet, evet. Sağ sinyal verip sola dönmek. Ee, şimdi son süratini de yine göstereyim size. Şu yol müsait. Ee, geçenki videoda da söylediğim gibi ben çevre yoluna çıkmıyorum bu motosiklette. Çünkü bu motosiklet çevre yoluna tehlikeli geliyor bana. Evet, biraz hızımızı alalım. elli iki, elli üç. Şu anda biraz ağır hızlanıyor ama elli beş, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış bir, evet, kal altmış iki, altmış bir, altmış iki dedi kaldı. Biraz bayır yukarı geldi herhalde burası. Bir düzlükte deneyeyim bir de. Bakalım orada ne yapacak. Sola dönüşte düzlük vardı bir tane. Evet, videonun başında zaten yapmıştım altmış yediyi ama gene de hani göstermek için hop ayaklık sürttü. Bakayım, belki burada görebiliriz diye düşünüyorum ama pek de sanmıyorum. Sağından da araba geliyor. Hemen sol şeride geçeyim. Bakın amcam beni görmedi. O yüzden bir ben buradayım dedim ona. Önlemimi aldım. altmış bir, altmış iki, altmış üç. Kaç keseceğim artık, viraja geldim yoksa tren geçidinden geçeceğiz yani. Şimdi ben altmış yedi dedim ya, motor altmış yediyi görmez ya. Vallahi. <laughs> altmış yedi bir görsen altmış yedi sana çikolata vereceğim. altmış dört oldu. altmış beş. Ama yol sıkıntılı. Evet evet evet. Bu yol biraz uzun. Burada görebilirim diye ümit ediyorum. elli dokuz, altmış, evet, altmış iki, altmış üç, altmış dört. Hadi. Bugün de görmeyeceği tuttu ya. Hep altmış yedi altmış yedi giden motor bugün gitmeyeceği tuttu.
Yani altmış beş altmış altı hadi. Ah, adamlar durmayın be. Hızımı düşürdüler. Bilmiyorum motorun sesi şu an videoya geliyor mu ama motor ciddi anlamda bir çaba sarf ediyor yani. Bayağı bağırıyor. Bu nasıl bir duruş lan? Yani altmış yedide devir kesiyor ama altmış beşte kaldı arkadaşlar. Ben videonun başında bir altmış yediyi görmüştüm. Şimdi görmeye çalıştıkça görmemek için ısrar ediyor. Artık yapabileceğim bir şey kalmadı yani. Çevre yolu gibi yola da çıkmak istemiyorum. Bu süratler o yollar için sakıncalı bence. Yani ben tercih etmiyorum. Sizin tercihinizi bilemem. Ama yani, e, çekişini ben beğendim. Yani çekişindeki artışın. Ama henüz yakıt tüketimiyle ilgili bilgim yok. E, yakıt tüketimini daha ölçemedim. Çünkü beş yüz elli dört kilometrede depoyu fullledim. Şu anda beş yüz doksan altı kilometrede motor. Malumunuz trip metre her kontağı kapatışımda kendini sıfırladığı için trip metreyle yakıt ölçemiyoruz. Bildiğiniz üzere. O yüzden ben de kilometre saatinden ölçüyorum artık. beş yüz elli dörtte yakıt aldım. Ee, beş yüz doksan altıda yani kırk kırk beş kilometre falan olmuştur işte kilometre. Ya yakıt alalım. Hala full. altı yüz elli dört kilometreye ulaştığı zaman motosiklet gidip tekrar bir yakıt alıp ne kadar yaktığına bakacağım. Yani ne kadar bir yakıt değişikliği olduğuna bakacağım. Ama şimdi e, malumunuz silindir gömlek değiştiği için yine bir rodaj evresine girdi motor aslında. Her ne kadar şey yapmasa da. Bir de ben sıkıştırıyorum biraz. Ondan dolayı yakıtı bir miktar artabilir. Yani kesin sonuç için yine bir, bir iki yüz kilometre sonra falan tekrar yakıt ölçümü yaparım. Onu da sizinle paylaşırım. Ona göre siz de fikir sahibi olursunuz seksen C C'ye. Bu arada, e, seksen C C'ye yükseltme işlemi için ben, e, toplamda bin üç yüz T L para harcadım arkadaşlar. Yani bana maliyeti bin üç yüz T L oldu Mayıs iki bin yirmi iki itibariyle.
Mayıs iki bin yirmi iki itibariyle bin üç yüz T L. Ee, silindirin işte işçiliği, değişimi, beynin kargolanması vesaire. Çünkü beyni fabrika, e, güncellemeyi ücretsiz olarak yapıyor ama beynin fabrikaya gönderilip geri gelmesinde kullanılan kargo şirketini, e, kargo masrafını karşılamıyor. Kargo masrafını siz karşılıyorsunuz. Ona da elli lira falan para ödedim yani kargoya. Bilginiz olsun. Yani sonradan demeyin ya bu hani ücretsiz de niye para ödüyoruz demeyin. Kargosuna para kestiler benden. Tabii o tabii sizin servisinizin inisiyatifine kalmış. Belki servisiniz kendi karşılar. Bilmiyorum, ya da fiyatın içine dahil ediyordur. Bilmiyorum. Bilgim yok. Hani benimki bu şekilde yaptı. Ben de bu şekilde kabul ettim yani. Ne yapayım? elli lira için kavga edecek halimiz yok. Sonuç itibariyle bu arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce tekrar, e, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlarda sorularınızı sormayı unutmayın. Ben sorularınıza tekrar tekrar söylüyorum, İvedilikle cevap vermeye çalışıyorum. Sorularınıza mümkün olduğunca cevap vermeye, cevap bulmaya çalışıyorum. Bilmediğim şeyi araştırıp gerekirse cevaplamaya çalışıyorum. Ki hani mağdur olmayın diye. Hani aklınızda bir soru işareti kalmasın. Yavaş evladım, yavaş. Gözümü kaşımak için vicdan elimi koydum yani. Yine söylüyorum, e, bu Amerikan sinyal ve gündüz farı olayını yapmak isteyen arkadaşlar olursa eğer, yorumlarda belirtirlerse nasıl yaptığımla ilgili, e, bir anlatım videosu da çekerim. İşte, işte bunu kesin, buna bağlayın, bunu yapın gibi anlatırım. İşte kabloların renklerini vesaire, işte şu renk kabloyu buraya bağlayın, bu renk kabloyu buraya bağlayın gibi konuşuruz. Detaylı bir şekilde anlatırım. Yani yapmak isterseniz siz de yapabilirsiniz. Ben şimdilik, e, bu far sensörünü bekliyorum. O far sensörü gelsin. Ondan sonra far sensörünü de takayım. Yani gece otomatik far sensörü dediğim olayı da yapayım. Ondan sonra bir de o varyatörü de değiştireceğim. O zaman bir hızına bakacağız. Bakalım son sürati ne olacak, ne bitecek. Göreceğiz. Ee, onunla da bir video çekerim o şekilde.
Tekrar tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda sorularınızı bekliyorum. Motobalistik kaçar. Görüşmek üzere. Hepinize güvenli ve güzel, eğlenceli sürüşler dilerim. Görüşmek üzere. Dur, videoyu kapatmayayım. Şuraya bir viraj yapayım ya. altmış üç. Hoppa, ayaklık yere sürttü. <laughs> Motobalistik kaçar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.